كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi arkadaşlar deprem mevzularına devam edeceğiz. Bugünkü konumuzun yarısı bu. Şimdi e, geçen hafta Cübbeli Ahmet Hoca'nın sohbetinde bir mevzu anlatıldı. Bir rüya ile alakalı Cübbeli Ahmet Hoca konuştu. E, bu rüyada on dört Mart'a dikkat. on dört Mart'ta yani on dört sıfır üç diye e, söylenmiş. Hani gözüken bir şey var gibi bir rüya konuşuldu. Bununla alakalı yine mesajlar geldi. Kardeşlerden bazıları söyledi. İşte bununla alakalı ne yaparız, nasıl yaparız? on dört Mart'ta işaret var. Şimdi on dört Mart neye işaret ediyor arkadaşlar? Şimdi Rûmî takvime göre Mart'ın ilk çarşambasında sıkıntılar, uğursuzluklar görülmüş. Şimdi görülen rüyada da on dört sıfır üçe dikkat çekildiğine göre, Rûmî takvime göre de ilk çarşambada sıkıntılar yaşandığına göre diyorlar on dört Mart'ta başımıza neler gelecek acaba? Yine millet başlamış. Arkadaşlar Allah rızası için konuşuyorum. <coughs> Biz her zaman ama her zaman bak bir daha üstüne basa basa söylüyorum. Biz duyduklarımıza tamam ya uydurma yalan filan dememize gerek yok. Hep diyoruz ki ne duyarsan duy kötü bir şeyle alakalı. Rabbine sığın. Rabbine yönel. E Yunus Aleyhisselam'ın kavmi nasıl beladan kurtuldu? Nasıl lanetten, nasıl musibetten kurtuldu? E tövbe ederek, helalleşerek kurtuldu. E biz de böyle yaparsak korkmamıza gerek var mı arkadaşlar? Yok, bizde tam tersi. O bela mı geliyor falan lan, şerefsiz ölsün gitsin enkaz altında kalsın. Bizim millet böyle. Öyle kardeşim, bizim millet acayip. Falanca yer yıkılsa da ölseler, filanca yer yıkılsa da ölseler. Buna bakmayacağız biz arkadaşlar. Şimdi bu rüyayla alakalı söylenen şeyler on dört Mart'a dikkat çekiliyor. Başımıza ne gelecek? Bela mı gelecek? Musibet mi gelecek? Deprem mi olacak? Yel mi olacak? Sel mi olacak? Biz bunlara bakmayacağız. He, Rûmî takvime göre Mart'ın ilk çarşambası uğursuz sayılan gündür. Okunması gereken şeyler var. Ben size inşallah bunu burada okuyacağım. Siz de bunu YouTube'a attıktan, biz bunu YouTube'a attıktan sonra Allah rızası için notunuzu alın. Gerekirse bilgisayardan çıktı alın. Okunacak şeyler var. Bu her zaman için geçerli. Ama bak bu özellikle bir senelik belalardan, belalardan korunmak için Rûmî takvime göre diyor Mart ayının ilk çarşamba gecesi okunacaklar.
Yani on dördü on beşe bağlayan gece. Mart ayının Rûmî takvime göre Mart ayının ilk çarşambası. Akşam namazından sonra arkadaşlar ayın on dördünde akşam namazını kıldıktan sonra okunacaklar var. Şimdi belki çoğunuzun aklında da kalabilir. Ee, aklında kalmayan da inşallah YouTube'a attığım zaman altına da inşallah yazarız. Oradan amel edin ha. Bak ne olursa olsun amel edin. Bir şey olmaz ya da olursa olsun kafasına hemen bu bir senelik belalardan korunmak için. Arkadaşlar senelerdir başımızdan bela eksiliyor mu? Eksilmiyor. iki bin on dokuzun sonunda başladı. iki bin yirmi üç sıralı devam ediyor. Bak dün akşam Hatay yine sallandı. Yine evler yıkıldı. Yine en son gündüz sabah baktım. O en son depremde altı kişi daha ölmüş. iki yüz küsür kişi mi dedi yaralanmış.
iki yüz otuz dört.
E işte iki yüz kişi diyelim yani. Yani binalar yıkıldı. Allah Allah. E ne yapacağız arkadaşlar ya? Hemen söylüyorum, iyi dinleyin. Akşam namazından sonra birinci olarak on iki kere Fatiha suresi. İlkini, birincisinin başında Eûzü Besmele ile Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Birinci Fatiha'nın başında. Diğer kalan on bir Fatiha'da sadece Besmele. Bu kolay. Daha sonra yüz kere Bismillahirrahmanirrahim. Çok kolay. yüz kere Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra yüz kere Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Bu da kolay. Ondan sonra yüz kere <coughs> La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu da kolay. yüz kere. Daha sonra yirmi yedi kere Kadir Suresi. Arkadaşlar Kadir Suresini Allah rızası için ezberleyin. Ramazan ayında inşallah Rabbim ömür verirse Kadir Suresinin faziletlerle alakalı bir sohbet yapacağız. Arkadaşlar aman ya Rabbi. Yok böyle bir şey ya. Yani Kadir Suresinin faziletleri var ya, Rabbim ömür versin amin. Amin. İnşallah erişirsek Ramazan'a onunla alakalı sohbetimi yapacağım. Yani bu bile size teşvik olsun diye konuşuyorum. yirmi yedi kere Kadir Suresi. Şimdiden ezberleyin. on beş gün mü? Kaç gün var? yirmi gün mü var? Neyse. Ondan sonra yüz kere Ya Halik. Bak Ya Halik. Hafif hırıltı. Ya Halik. Halik. Hafif yani şey çıkmıyorsa, harf çıkmıyorsa hafif şey yapabilirsin böyle. Hafif hırıltı.
Hafif. Ya onu da çıkartamayan adam gece horluyorsun ya. Yapıyorsun ya böyle. E oradan örnek vereyim kardeşim. Nereden örnek vereceğim da? Hani horlama sesi yapıyorsun ya oradan yani. Ya ama ya değil yani. Ya ha, hafif hafif hırıltı çıkartabilirsin. Onun orijinali yani boğazdan kalın H harfi H H ama o sesi çıkartan adam hafif hırıltı ya Halik. Anlaşıldı inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra yüz kere Sübbühün Kuddüsün. Yüz kere Sübbühün Kuddüsün. Daha sonra bunun hepsinin sonunda salavat-ı şerife okunur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen. Bu kadar. Bunları inşallah e, YouTube sayfamıza ayrı ayrı zaten parça parça atacağız. <coughs> Altına da yazacağız. Bilgisayar imkanı olan arkadaşlar o bizim YouTube attığımız şeyden orada kopyalasın. Word dosyası var ya, biliyor musun Word dosyasını arkadaşlar? Maşallah bir kişi biliyormuş, teşekkür ederim. Bilgisayar yok mu kimsede? Bilgisayar olan... He? Hepinizde var mı? Lan bir fakir ben miyim? He, neyse. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bilgisayar olan bilgisayardan çıktı alabilir. Arkadaşım gidin esnaf, esnaf değil misiniz ya? Yan komşuya git yazı sonra. Kardeşim de bak bir hayır işi vardı. Şuradan bir yazı çıkardı. Adama da vesile olsun. Başka bir şey için gidiyorsun esnaf komşuna. He? Araban var satılık, şu yazıdan bir kağıt çıkarsana bize. Satılık oto, satılık daire var. İşin düştüğü zaman gidiyorsun esnafa. Git bir kırtasiye beş lira kardeşim ya. üç lira beş lira bak sana bir senelik belalardan korunmak, muhafaza için. Rabbim okuyanlardan eylesin amin. Rabbim nasip eylesin amin. Yani bu nasip meselesi ha. Hani okumayan yarın öleceğim diye gezmesin ortada. Okuyun. Bir senelik belalardan muhafaza olun. Bak her zaman söylüyoruz. İlla ki kardeşim İstanbul'u bekleyen büyük deprem diye yola çıkmayın. Araba çarpmaz. Araba çarpmaz. Yolda kalmazsın, izde kalmazsın, hasta olmazsın. Hasta da olmasın. Hastalık iyi bir şey değil arkadaşlar. E, günahlara kefaret ama şimdi biz hasta olunca ne oluyor arkadaşlar? Ay anam öldüm. Ay anam öldüm. Patron ben gelemem. Ne oldu? Parmağıma kıymık battı, gelemiyorum. Biz, bizim millet acayip hastalanıyor. Öyle öyle. Bizim millet acayip hemen hasta. Her şey hasta oluyor. Buluttan nem kapıyoruz. Yani öyle bir millet olmuşuz.